Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber vlog tarzı bir şeyler deneyeceğiz.
Otuz.
Bu YouTube'un ilk videosu olacak. Normalde şey vardı. Neydi? Reels videom falan var da ilk defa video çekeceğim. Bugün öyle bir aklıma geldi. Çekeyim dedim. Evet, bu benim motorum arkadaşlar. Çek lan elini, dur. Bu benim motorum. Siyah V S X. Bu grenajlar var falan.
Yani drenaj var.
Öyle. Şu an biraz sıkıntılı. Ekran.
Ee?
Şarjımız gram yok. Şarj gram gram yok. Neyse. Evet arkadaşlar, burası Millet Mahallesi. Millet Parkı, Yaşam Parkı diye geçiyor burası. Kaçış var her yerde. Motor dik basık sorun var. İnşallah sivil yoktur ha. Bak bak. Dur sal. <laughs> Tut. Tut tut. Ekranın ışığını biraz kar karartsana. Tamam. Malum şu an bendeki motor ehliyet hızlı. Normal hızlı olmadığı için biraz oynam. Oğlum gelen geçen motora bakıyor ya. Ne yapalım? Şurada ilk başta keşke Mehmet'e gittim. Arkadaşlar motorun altı led doluydu. Turuncu amper bağladım. Oo bak ya. Bütün yolların içinden geçmişler. Motor şarj yokken gram gitmiyor ya. Neyse, normalde full amper doluydu motor. Işıl ışıldı. Daha bugün amperler patladı, bir şeyler oldu. Şimdi uzun yol soru. Olduğu için biraz kısa olacak maalesef. Şu an öyle gezinti. Ee, bu videolardan sonra toplu şekilde video da gelecek. Sadece abone olup like atmanız lazım. <laughs>
<laughs> Pakete bak.
Arkadaşlar böyle korna istiyorsanız bekleyin araba geçsin. Böyle ritimli korna istiyorsanız D M'den ulaşabilirsiniz. D M'den hatta Instagram Yiğit Alttırı Official X C takiplerinizi bekliyorum. Bu arkamdaki artçı fakirin de motoru yok. Benim artçım. Genellikle videolar artçımla gelecek. Yani tek olduğum zaman da olacak. Ama yani artçı olunca genellikle bu artçım olacak. Artçım şu an kendi sürüşünü beğenmediği için gösterme beni diyor.
Hello arkadaşlar, my name is İsa.
Ha, konuşsan oğlum harbiden konuş sen.
Ben ne konuşayım oğlum?
Ya konuş oğlum.
Bugün Bisikletçi Osman'ın oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Ha, bisikletçi Osman.
Biraz reklam yapalım fakirlere arkadaşlar.
Hadi sağ.
Çek Mali.
Aa,
Kasise Kasise son hızla girsene.
fare, fare. <laughs>
Hadi gir.
Aynen, aynen.
Ölelim. Sen dua et lastiklerini iç.
Daha lastikleri kalmadı bile var ya. Güm pat. Yok lan daha lastikleri havayı bugün bastım. kırka kırk gidiyor şu an. Bak tamam tamam.
Down sendrom.
Hatta birazdan bir sigara molası yapalım. Oğlum bu ne lan, yol bomboş. Bak arkadaşlar gidonda bir şey var. Böyle bırakınca titriyor. Neyse ya ters yön yapamadım. Vazgeçtim, araba geldi. Ters yön atacaktım.
Trafik geldi. Lan ne sürtüyor benim ayağa?
Lan motor dönmüyor oğlum basıklıktan. Eyvah araba bak. <laughs> Allah'ım ya.
Küfür ediyor ama.
Vallahi beni sınıyorlar ya. Bir Ramazan günü falan diyormuşum. <laughs>
Yiğitcan abimizi kızdırmayın.
Arkadaşlar geçenlerde bir V S X arkadaşımız kaza yaptı. Normalde video onunla gelecekti.
Gül. Gülme babam sikecek.
Arkadaş ya işte arkadaş şeye yok.
Biraz süremiyor. Acemi sürücü.
Duran motora vurdu.
<laughs> Motora, arabaya değil.
O arka arkasında da benim artçım vardı onun. Kızlara bak. Tam dön. Sağa dön. Vazgeç.
Kızlar vallahi sen kör. Sigara molası.
Atla. Çıkarttık. Tut hadi tut. Evet. Yanımızdan trafik geçti. Neyse ki durmadı. Arkadaşlar bu da benim artçım.
Çek Mali.
Bizi çekemeyen otuz bir.
Arkadaşlar normalde çamurluk altı iki tane led vardı. Ondan sonra bak bu tarafta vardı.
Yandı.
Bu taraftaki yandı. Bu taraf böyle tek kaldı.
Tek kurşun.
Ya amper. Ay amber diyorum. Neydi lan? İsmini unuttum. <laughs> Ha, Amerikan Park için ulaşabilirsiniz bana.
Amperle.
Ya da Bursa Osman Gazi'de oturana yapabilirim. Neyse. Tut. Çek beni. Motorla. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Malum arabanın şarjı yok. Sizi yarı yolda bırakmasın. Böyle videoların devamını gelme, gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ah benim saf kalbim, nasıl bilirdin aşkı ölmeden önce?